Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'ye gidiyoruz. Ve e, öyle. İlk olarak Lapua'dan arabayla Seinäjoki'ye gideceğiz. Seinäjoki yakın. Sonra oradan e, Seinäjoki'den trenle Helsinki'ye gideceğiz. Sonra oradan uçakla bir yere gideceğiz işte. Neyse sonra da Alanya'ya gideceğiz. Çünkü biz Alanya'da yaşıyoruz. Ve öyle. Ben şimdi yatağımı topladım. Böyle. Ve şimdi makyaj yapacağım. O yüzden siz beni e, hızlandırmayla izleyeceksiniz. Hızlandıracağım. Ve makyaja geçelim. Makyajım bitti. Ve öyle. Şimdi, şimdi üstümü giyeceğim. Ben şu an giyindim. Ve ım, outfitimi göstereceğim. Böyle sonra böyle bir ceketim. Bu ceketi giydim üstüme. Şimdi bunu giyeceğim. Yani böyle okula giderken giyeceğim. Olarak süt oldu. Geç giydim çünkü. Şimdi kaşık alacağım. Bu ne? Ay, böyle. Şimdi ben giyeceğim. Ve bu saat tuttum. Hmm. Dorase çıkacağım bundan. Velvet Petals. Etmeyeceğim sadece. Hmm. Bilmiyormuşum. Saçımı yapacağım. Şimdi orada böyle şeyler var. Bizim burada Seinäjoki'de yaşıyorsanız, pardon ya da Finlandiya'da işte Seinäjoki, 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 İdea Park, e, Alanya Berbershop. Orası bizim dükkanımız. İsterseniz gidebilirsiniz. Kız da kesiyoruz ondan da. Böyle, böyle küçük şeyler yapıyoruz. Satıyoruz saç bağlı. Neyse. Şimdi ben tarayacağım.
Ay. Benim saçımı orada kestiler. Hazır değil. Örgü yapacağım. Ama bir şey diyeceğim. Onu göre deneyelim. Bu, bu kanala e, arkadaşım gelince çekeceğim. Bayramda belki çekerim. Ve öyle. Belki bayramda ve arkadaşım bize gelince çekeceğim. Ee, sonra e, onunla sabahlama. Onunla vlog çekeceğim. Onunla sabahlama çekeceğim. Hmm, o kadar. Ve böyle. Böyle mi gitsem? Soracağım. Anne böyle gideyim. Çok kötü oldu. Neyse. Şimdi gideceğiz. Ve öyle. Yok. Hatta yola çıkacağız. Şimdi. Şimdi. Böyle Ömer'den bıraktım. Çantaları hazırladık. Almanya'ya gidenleri iki tane valiz aldık. Bayağı da bir çanta. Benim çantam dolu. Kulaklık ve e, tabletimi aldım. Kulaklığım ve tabletimi. Ve e, şöyle bir ayakkabı alacağım. Çok güzel. Yani yeni. Böyle, böyle çanta aldım. Olsun. Hazırım. Yani gidiyoruz. Gidiyoruz. Çanta. Hadi hazır mıyız? Ceket almıyorum. Şunu alayım mı? Almıyorum. Kısa kollu giyeceğiz ya. Şimdi arabaya bindik ve işte. Arkadaşlar e, gidiyoruz S N iki. Hatta S N ikideyiz. Tren istasyonuna gidiyoruz ve ben tablete bir şeyler indiriyorum. E, Netflix falan yapıyorlar annem gibi de. Ve öyle. Şimdi buradan benim hesabıma girelim. Edoşko. Evet arkadaşlar, biz şu an ım, trene geldik ve e, trendeyiz şu an. Bayağı oldu yani. Yarım saattir falan trendeyiz. Croissant falan yedim. Şimdi şundan yiyelim. Ve öyle. Böyle bir şey mesela. Hatta boyarken çekmeyi böyle renklerim var. Buradan bunlarla boyayacağım. Birden başlayacağım. Şimdi hatta ben şu boyayacağım. Benim sıkıntılarım bu. Benim boyadım. Benim boyadım ve şimdi bu kırmızı geçiyoruz. Rengimiz mor. Benim böyle bir mor kullan.
Biz şu an havaalanındayız. Ve ablam da burada. Ben e, sakız aldım. Bir de don donut aldım. Ben de Coca-Cola aldım. Ben şimdi biraz çekeceğim burayı. Hmm. Buna bakıyor burada. Kardeşim. Bunları aldık. Neyse. Hadi. Bizleri. Şimdi biz böyle sakin bir çok güzel bir görüntü var. Şöyle öyle işte burada dinlenebiliyorsun. Zeytini. Burada ve öyle. Şimdi dönüşme yapacağım. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu buraya geldik. Final'e gidiyoruz. Saate bakacağım. Şimdi sıra bekleyeceğiz. Şimdi geçtik buradan. Şimdi demin annem tam suyu açtı ve ben tam ya- yatacaktım böyle annemin üstüne yatıyordum. Sonra annem suyu açtı, benim yüzüme sıçradı. Gerçekten gerçekten ama ya. Anne ya. Ne yapacağım gördüğü için böyle böyle şey. Neyse. Ben bir şey okuyacağım. Böyle kitap küçük bir hızlandıracağım. Şöyle ben indim, biraz telefona baktım. Annem uyuyor. Ve ve şimdi de benim yatasım. Ee, şimdi birazdan saat tam sekiz.
Ve öyle. Şimdi ben hızlandırma yapacağım şuradan çekerek. Arkadaşlar şu an Türkiye'ye geldik. Şöyle e, şimdi şeydeyiz. Yani otobüste. Ve böyle bekliyoruz. Ve öyle. Biz şu an Alanya'dayız. Pardon. Galiba ne diyeyim ben bilemedim ama neyse. Ben şu an e, böyleyim. Çünkü burası çok sıcak ve ondan böyle sıfır kolum ama yine de sıcak. Ve şöyle klipsim var. Ve böyle şimdi Mine ablayı bekliyoruz ve Melisa yanımızın. Burada ablam var. Öyle. Şimdi Melisa Gil bizi aldı ve arabadayız.
yedi yüz kere söyledim. Şaka yapıyorum.
<laughs> Ve şu an gidiyoruz ve valiz geldik ve
Allah Allah. Yok.
böyle burada şu an yemek yiyoruz ve burada e, bir Mine abla bizi bir yere getirdi ve böyle bir gruplayız. Ve bunların böyle e, kendi yaptığı bir içecek varmış. Şimdi deniyoruz.
Aynı mevsimi de aynı, şey de aynı, yalnızlığı da aynı. Sadece kendi ülke.
Fena değil. Ben bunun e, mangolu aldım. Atmıyorum. Batsa bat. Arkadaşlar şu an yemek yerine geldik. Ve öyle. Şimdi ben bir daha kıyafetimi göstereceğim. Böyle Mickey Mouse. Sıfır kollu. Sonra böyle ceket. Sonra Mickey Mouse'lu çanta. Ve böyle kılıfım. Kelebekli. Sonra altım böyle yeşil şeyleri var. Sonra ayakkabımda böyle mor, mor siyah ve şimdi gidiyorum. Burası fena dolu. Duyuyorsunuz ses. Ve e, şükür. Şükür. Bismillah. Arkadaşlar odama bakmaya gidiyorum çabukça. Ben bakacağım şimdi. Bir şey var. Nerede? Cam burada. Böyle. Pembiş pembiş. Bu çok güzel outfit. Ben böyle bir top var. Oy. Adamın odasına bakıyoruz. Böyle.
Klima. Adamın adı var. Boş oda. Gerçekten de boş. Abi kaldı. Çok güzel ya. Neyse. Böyle tuvaletimize bakalım. Ki o. Sonra iniyorum. İşte ışık. Böyle annemin odası. Bomboş gerçekten. Burası çok güzel. Ha, burası da çok güzel. Kocaman ya. Her bir şeyler. Burada bir video var. Evet arkadaşlar, ben e, şimdi sabah oldu ve e, biz dün gece bir de markete gittik. Marketten bir şeyler aldık. Abur cuburlar filan, cips, cips ve e, erik işte öyle. Sonra e, işte Köstebekgiller izledik. Sonra bir buçukta yattık. <laughs> Hatta ikiye gele. Ve yani, evet. Neyse, ben şimdi ben bunlarla yattım. <laughs> Üstüne giymedim bile. Şimdi benim ilk olarak e, şimdi odamı göstereceğim. Yani room tour. Kapıdan başlayalım. Benim ilk olarak burada kapımda bir şey yok. Bir şey yok. Sonra burada e, şey var. Kumandam. Burada da ışık. Ve burada pembiş. Şimdi burada da yanlışlıkla buraya yapıştım. Neyse, burada da dolap var. Ve bu yatak gidecek. Alt kat var. Sonra buraya elbise asabiliyorsun. Buraya da koyabilirsin. Şu üst katı göster. Bir üstümüz var. Buraya bir şeyler. Böyle kapımızın deseni. Şimdi dolabımı göstereceğim. Dolap ben bayağı yerleştirdim. Pardon, ben biraz yerleştirdim. Bir, iki. <laughs> Gecelikler, e, sonra mayolar, sonra elbiseler. Ya da e, mayolar, mayolar ve elbiseleri belki aynı yere. Aynı desen. Burada bu desen, e, desenler, bu benim yatağım ve buradan kalkıyor. Ama ben şimdi kalkıyorum. Neyse, burada da böyle kenarı var. Telefonu şarja takabiliyorsun. Burada böyle.
Çok güzel. Neyse. Ee, bu böyle bir aynalı dolap. Böyle buraya makyajlarımı koyarım diye düşündüm. Bak şurada da kolyeler. Buraya da bir şeyler işte. Böyle, böyle, böyle. Kalp, böyle, böyle. Ben bunun içine koku sıkmıştım. <laughs> Bunu çok da dikkatli olmak lazım. Sonra burada da böyle şeyler var. Bunları da çıkarmayı düşünüyorum. Bir şeyler asmayı. Şu yüzme şeyini buldum. Bunlar hala Melisa Ada. Bakın. Bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bunları koymuş. Bu şurada var. Hmm, odaları böyle gösterdim. Ve evet, şimdi video bitiyor. Ve e, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olursanız ve like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.